sekiz yıl önce Amerika'ya yerleşme kararı alan ünlü oyuncu Yaprak Dökümü oyuncusu Tolga Karel sosyal medya hesabından uzun ve sağlıklı yaşamın formülünü verdi. kırk beş yaşına giren Karel Instagram hesabından senelerdir uyguladığı listeyi paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. kırk beş yaşına giren ünlü oyuncu sosyal medya hesabından genç kalmanın formülünü buldum diyerek son halini paylaştı. kırk beşinci yaza özel bir fotoğraf çekeyim, gençlik kalmanın formülünü buldum sanırım diyerek yıllardır uyguladığı listeyi paylaştı. İşte o liste. bir. Akdeniz usulü beslenmeye gayret edin. iki. Soğuk sıkım erken rahat zeytinyağı ve çiğ sarımsağı özellikle gece yatarken yanınızdan asla eksik etmeyin. üç. Alkolü beş yıl önce bırakmıştım, onun yanına üç ay önce sigara ile de vedalaştım. Hayatıma verdiğim en iyi iki karardan bir tanesi oldu. dört. Aralıklı oruç tutun mutlaka. beş. Günde biraz tarçın, zencefil, yeşil çay için. altı. Mutlaka bir otuz dakika en azından yürüyün tempolu dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.